Evet arkadaşlar merhaba. Bağcılar sınav güzergahında eğitim alanındayız ve Hilal'le birlikte bu güzergahta bir deneme sınavı yapacağız. Birlikte yola çıkıyoruz. Onun sürüşünden hem tecrübe kazanmanızı hem sınav güzergahını öğrenmenizi istiyoruz. Aynı hataları tekrarlamayın. Yaptığı doğruları ise tekrarlayarak başarıya ulaşın istiyoruz. Haydi birlikte başlıyoruz. Başladık. Evet. İlk çıkışında 3 altın kuralımız var. Hepsine baktık. Hilal yaptı. Sinyalini verdi. Vitesini 1'e attı. D'ye attı yani otomatik viteste. Ve
El frenini çek.
el freni çekti. Devam ediyoruz. Haydi. Biz hiç yardımcı olmuyoruz. O yaptıktan sonra eksiklerini ve doğrularını söyleyeceğim. Dikkat ediyoruz. Evet, soldan gelen arabayı takip etti ve kontrollü bir şekilde çıkışını yapıyor. Bir yandan da yolu çekiyoruz. Böylelikle aracımızın yoldaki gidişini takip edin istiyoruz. Güzergahı öğrenin istiyoruz. Hilal'in eğitim sonundaki hatalarını, eksiklerini birlikte tartacağız. Otomatik vites araçla ilerliyoruz. Hyundai i10 aracımızla Altınbaş yönüne doğru gidiyoruz. Altınbaş Üniversitesi yönü. Bu güzergahta daha önce deneme sınavı yapmamıştık öğrencilerimizle. Böyle bir videomuz da olsun istedik. Şimdi inceliyoruz Hilal'in artılarını, eksilerini, nerede nasıl davrandığını. Otomatik viteste biliyorsunuz en çok sizi zorlayacak şey sinyaller ve nedir? Park, L park. Eğer yolda unutmazsanız çok da zor değil otomatik sınavla geçmek. Ama hocam biz zorlanıyoruz yine de diyenler de olabilir. Çok pratikle geliştireceksiniz. Şeritte tutmayı ve güzergahı öğrendikçe nerede ne yapılacağını daha çok geliştireceksiniz. İzliyoruz. Gayet sükunetle gidiyor. Yaklaşık 30-35 kilometrelerle gittiğini görüyorum Hilal'in. Sınavda size kazandıracak hız bu. İki elle tutuyor, görüyorsunuz direksiyonu. İki elle tutmazsak bu sarı kart. Bu hatayı yapmamanız gerekiyor. Hilal de gayet iyi gidiyor. Ne yaptı? Önce ilk olarak uzun etaba gideceği için yolun soluna geçti ve sol sinyalini de verdi. Bu yolda siz sol sinyalinizi vererek diğer araçlara ben soldan gideceğim mesajı veriyorsunuz. Evet, kontrollü giriyor. Bu kavşağa girerken soldan hangi aracın arkasına girmeliyim diye düşünüp ona göre girmelisiniz. Yine Zor bir kavşak burası. Hilal'i izledik. Sol sinyalini verdi. Bakın sağdan gelenleri de kolluyoruz. Başıyla kontrol ederken gözünü önünden kaldırıma olan uzaklığından bir saniyeden fazla ayırmıyor. Ve ikiye ayrılan bu yolda ne yaptı? Ben dedi sağdan gideceğim diye sinyalini verdi herkesin. Etrafındakiler görsün, anlasın. Ne yapıyor? Solda kaldı ve tekrar yolun soluna doğru geçti. Yine buradan ileriden sola döneceğimiz için ne yapıyor? Yolun soluna geçiyor hemen. Son ana bırakmıyor. Son ana bırakmadığından dolayı da daha sonra sola geçmek zor olmuyor onun için. Takip mesafesi gayet iyi. Öndeki araçla ne yapıyorduk? Işıklarda lastiklerimiz öndeki aracın lastiklerini görecek kadar bir mesafede yaklaşıyorduk. Lastiklerimiz çok hızlı bir şekilde gidersek, çok fazla yaklaşırsak bu sefer takip mesafesini korumuyor der, bizi bırakabilirdi değil mi? Evet. Kırmızı ışığımız yandı. Burada sarı ışığı yanıyorken geçersek eğer ne olur? Sarı ışıkta da kırmızı kart olur değil mi?
Evet. Direkt bırakırlar.
Çünkü ama hocam sarı kart, düzeltiyorum, sarı ışık, kırmızı ışık değil ki diyeceksiniz. Sarı ışıkta da biz kırmızı ışık gibi durmamız lazım. Eğer biz sarı ışıkta geçersek 2 saniye sonra kırmızıya dönecek. Tam biz geçerken kırmızıya döndüğü için bırakıyorlar. O yüzden sarıda da durmalıyız. Fakat biz tam geçtiğimiz esnada sarı ışık yeşilden sarıya dönerse yani orada duramayabiliriz. Durduğumuz zaman arkamızdaki araç duramayacağından dolayı yeşilden sarıya döndüyse tam biz geçtiğimiz esnada durmuyoruz. Orada geçiyoruz. Çünkü durursak arkadan bize çarpabilirler. Orada geçmeye müsaade var. Bu ayrımı iyi yapalım. Fakat sarı yandığını gördük. Yani 20 metre ve 50 metre önceden sarı yandığını görüp gaza basıp geçmeye çalışmıyoruz. Bu çok önemli. Uzun etaptayız. Yani burada bir miktar hızımızı arttırabiliriz. 40-50 yapabiliriz. Ama tutup da bunu kontrolümüzü kaybettirecek bir noktaya getirmiyoruz. En birinci önceliğimiz ne burada? Şeridimizi ortalıyor muyuz? Sağdan soldan çizgiler dışına çıkıyor muyuz? Yoksa şeridimi ortalı bir şekilde mi gidiyorum? Bu çok önemli. Şerit dışına çıktığımız anda ne oluyor? Şerit dışına çıktığımız zaman
Direkt Onda da bırakıyorlar kontrolsüz oldu.
Değil mi? Sınav bitiyor. Yani bir sağa bir sola gidecek şekilde gitmemeliyiz. Bazen bazı arkadaşlar arabanın solunda oturduğunu unutuyorlar. Kendilerini yolda ortalıyorlar. Biz halbuki arabamızın ortasını bu iki çizginin arasına getirmeliyiz. Arabanın ortasını sağdan soldan.
Evet.
Yoksa sağ taraftan çıkmamıza neden olur. Şimdi bakın ne yapıyor? Bu kavşağa dönerken soldaki çizgiye baka baka dönüyor. Bu kavşağı ortalamasını sağlıyor. Sağa keskin dönüşlerde bu sağdaki çizgiye, sola dönüşlerde de bu soldaki çizgiye bakarak dönmek bizi şeridi ortalamamızı sağlar. Otomatik vitesle zaten sürerken yani arabamız gaza basmıyorken gidiyorsa ileriye doğru gaza daha fazla basmıyoruz. Ayağımız frende pozisyon alıyor. Hep 30-35 dengesinde tutuyoruz. Bu yolda yolun neresinden gidiyoruz? Sağından gidiyoruz değil mi?
Sağından gideceğiz.
Uzun süre sol şeritte kalırsak ne olur?
Yine şey yaparlar.
Değil mi?
Sıkıntı çıkar yani.
Sol şeridi kapatıyorsun derler.
Evet.
Sol şeritte yavaş gidiyorsun derler. Bu nedenle biz hep orta şeritten gidiyoruz. Orta şerit bizim şeridimiz. Araç sollayacağımız zaman sola geçebiliriz. Sollarız. Sonra tekrar işimizi bitirir, orta şeride geçeriz. Uzun süre sol şeritte kalmıyoruz. Eğer hızlı gideceksek tamam, o zaman uzun süre sol şeritten hızlı hızlı gidebiliriz. Ama bu da bizim için bir dezavantaj. Neden? Sınavımız erken bitebilir. 30 dakikalık sınavı siz 20 dakikada bitirirseniz hocalar erken bitirdiğin sınavı daha 10 dakika zamanın var, biraz daha dolaş diyebilir. O zaman da bilmediğiniz yollarda fazladan tur atarken sinyali unutabilirsiniz. Yanlış bir hareket yapabilirsiniz. O zaman da kalmanıza sebep olabilir. Süreyi etkin kullanalım. Çok hızlı gitmeyelim. Çok yavaş da gitmeyelim. 30, 35, 40 bu hızlar bizim hızlarımız. Bizi sınavı kazandıracak hızlar. Şimdi peki burada nerede sola geçsem bana avantaj olur hocam diyorsanız sağ tarafta balans ya da ev kur flamaları, işaretleri var.
Şurada.
Bunları gördüğünüzde yolun soluna geçmeye çalışın tam bu noktalarda. Neden? İleride 212'nin orada biraz sıkışma oluyor. Değil mi? Bu sıkışmalarda biz daha çok sola geçmekte zorlanıyoruz. Tehlikeli hareket gelebiliyor. Evet, izliyoruz. Sola geçerken daha böyle yumuşak yumuşak geçmemiz lazım. Değil mi? Bakın sağ tarafta kalan bir öğrenci ne yaptı? Hocası öğrenciyi arkaya alıyor. Kendisi ön koltuğa oturuyor. Öğrenci kaldığı zaman başlangıç noktasına hoca götürüyor.
Biz böyle bir şey olmaması için bütün öğrencilerimize eğitimlerini tam verip eğitimlerinin sonunda da sınav yapıyoruz. Deneme sınavlarıyla prova yaparak hatalarını görme imkanı tanıyoruz. Faydalı oluyor mu?
Evet, çok faydalı oluyor. Ben ilk geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Dediğim gibi. Şu an çok iyiyim yani ilkine göre.
Sürdükçe daha da rahat hissediyorsun değil mi?
Evet.
Güzel. Evet, yolda izliyoruz gidişi. Bakın zamanında sol şeride geçtiği için daha rahat gidiyor. Şimdi önümüzde bir sınav arabası var. Değil mi? Sınavda şuna dikkat etmenizde fayda var. Önünüzde böyle çok yavaş giden bir araba varsa, sınav arabası, hani eğitim araçlarında çok yavaş gidiyorsa onu müsait yerde sollayın. Çünkü size hata yaptırma ihtimali çok yüksektir. Özellikle manuel arabalar. Önünüzdeki bu araba ani yavaşlamasında bir hareketi yanlış yaptığında siz arkada debriyaj fren dengesini kuramıyorsunuz ve stop yapmanıza neden oluyor. Çok yavaş giden arabaları sollayın mümkünse. Fakat güzel giden, iyi giden bir araba varsa, hız dengesi sizinle eşdeğer giden bir araba varsa bu araba takip edin. Size eskortluk etmiş olacak. Sinyalleriyle size nerede sinyal verileceğini hatırlatmış olacak. Size avantaja dönüşür bu. Evet, doğru yerde keskin virajı dönerken görüyorum Hilal sinyalini unutmadı. Yola dengeli bir şekilde girdi. Bakın bariyerlerin olduğu yere geldiğimizde de ne yapıyor? Direksiyonunu güzelce topluyor. Yumuşak yumuşak. Pedalını doğru kullanıyor. Ani hareketlerden kaçınıyor. Ani hızlanma, ani yavaşlama yapmıyor. Bunları şimdi komisyon başkanı hep değerlendiriyor. Pedal dengesini, direksiyon hakimiyetini, yola giriş çıkışını. Şimdi ilk hatanızda, ilk böyle sarı kartlık ufak hatalarınızda direkt size hata yaptınız işte deyip de sizi germemeye çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Her bir hatanız bardağa düşen bir damla gibi düşünün. Artık son damla oldu mu çok hata olduğunu ve bundan dolayı değil mi, sınavın sonlandığını size söylüyorlar. O yüzden hocaların size yaptığı hatırlatmaları, uyarıları dikkate alırıp onları da tekrarlamamaya çalışın. Sınav heyecanınızı kontrol etmeye çalışın. Evet, şimdi ön tarafta bir sıkışma var. Bu sıkışmada ne yaptı? Kontrollü bir şekilde girdi. Solundan kontrollü geçti. Üstesinden güzel geldi. Uzun etapın sonlarına doğru ilerliyoruz.
Hala uzun etaptayız. Önümüze kamyon çıktı ama Hilal'i gayet sakin görüyorum. Ne yaptı? Diğer şeridi hemen kırmadı direksiyonu. Yavaşladı, bekledi ve geçti. Yolun ortasında ani fren yapıp durmadı da. Böyle bir durumda arkadaşlar hemen sola kırabiliyorlar. Şerit değiştirmeye kalkışıyorlar. Bunu yapacaksanız eğer sol sinyal verip aynayı kontrol edip öyle yapmalısınız. Eğer sinyal vermeden önünüze kamyon çıktı diye sola geçerseniz bu da kalmanıza sebep olur. Hilal gibi önce yavaşlayıp kontrol edeceksiniz, öyle geçeceksiniz. Evet, yine Hilal doğru bir hamle yapmaya çalışıyor ama biraz erken yaptın değil mi? Araba çok yakındı solda. O kadar yakınken sola geçmiyoruz. Solda iki araç öncelikle, ya onun geçmesine izin vereceğiz ya bize müsaade ettiğinden emin olacağız. Doğru yerde geçmek için aslında biraz acele etti Hilal, değil mi? Tam bu kavşağa girerken zorlanmayayım diye.
Aynen.
Bakıyorum sinyalini de verdi. Başıyla solunu kontrol ede ede ilerliyor. Evet. Kontrollü bir şekilde. Evet. Önünde mavi arabayla takip mesafesini koruyor. Hala sinyalini takip ederek. Güzel. Burada ama sağdan gelen arabaları da kontrol etmen lazım Hilal. Yani sadece kavşağa dönerken kaldırıma olan uzaklığımızı takip etmiyoruz. Evet, o bizim birinci önceliğimiz ama sürekli böyle önümüze bakarken bir sağa bakıp burayı, tekrar sağa bakıp burayı.
Evet.
Yani gözümüzü bir saniyeden fazla buradan ayırmadan, önümüzden ayırmadan sürekli sağımızı böyle kontrol etmeliyiz sağdan gelen arabaları. Sağ tarafta bu güzergahta L park var. Şimdi sınav olduğu için biz devam edeceğiz. İlerleyelim. İlerleyelim. Gazını ver. Buraya sağ sinyal vererek L parkı yapıyorsunuz. L parkın nasıl yapıldığına dair videoları ayrıntılı olarak zaten L park videolarında paylaştık. Bu alandan nasıl gireceğinizi, nasıl çıkacağınızı izleyebilirsiniz. Sınav sürüşünde hem güzergahı öğrenelim, hem bu tarafın güzergahını öğrenelim, hem de otomatik araçla nelere dikkat edilir, nasıl sürülür buna bakıyoruz. Şimdi bakın, yoldaki gidişte Hilal şu anda kendini ortalıyor. Sağa yakın gidiyor. Aracını değil de kendini ortalıyor. Bu yüzden baktığımız zaman yolda sağa yakın gidişini hissedebiliyoruz. Komisyon başkanı da bu tarafta, benim olduğum tarafta oturduğu için bu yakınlığı daha çok hissediyor. Ve şerit kaydırdığınızı, sağa yakın gittiğinizi anlıyor. O yüzden şeridi ortalamak çok önemli. Nasıl anlayacağım ortaladığımı? Sağdaki aynaya bakacağım. Sağdaki çizgiye olan uzaklığımla sol aynaya bakacağım. Oradaki soldaki çizgiye olan uzaklığım eşit olmalı. Buradan anlayacağım çizgiye aracımı çizgiler içerisinde ortalayıp ortalamadığımı.
Evet, güzel. Bak sol taraftan gelip önümüzden nasıl sağa geçti değil mi mavi araba?
Evet.
Ama sen sükunetli, temkinli böyle gittiğin için, ani hareketler yapmadığın için tehlikeli bir durum oluşmadı. Bu yolda ne yapıyoruz? Yolun solundan gidiyoruz değil mi? Sağdan gidersek ne olur? Bak bu şekilde gitmeye devam edersek ne olur? İleride şeridi böyle daraltan arabalar var. Tam bu noktada solumuzdan da araba girer. Bizi bu beyaz kasalı kamyonla solumuzdan giren araç arasında sıkıştırır. O yüzden en sola giriyoruz. Bak böyle soldan soldan yolun solundan gidiyoruz. O Altınbaş Üniversitesi'nin oraya girdiğimiz andan itibaren kavşaktan yolun solundan ilerliyoruz. Bu aralardan, bu kör noktalardan kontrollü bir şekilde geçiyoruz. Evet, devam. Evet, takip mesafesini korudu. Yani sağdan araba değil mi? Yolu kesiyor, giriyor. Enteresan hareketler yapıyor ama işte manuel arabalar böyle zamanlarda daha bir zorlanıyorlar. Şimdi bu yola geldim. Uzun etaba değil, kısa etaba gideceğim için ne yapıyorum?
Sağına geçiyorum.
Sağ sinyal veriyorum. Yolun sağına geçiyorum. Evet, ayna kontrolünü de yaptı. Kademeli olarak. Bakın direksiyonu birden kırmıyor. Yavaşça kırıyor. Araba ilerlerken sağa geçiyoruz. Bu çok çok önemli. Ani kırarsak aynadan baksak da göremeyeceğimiz kör noktalar var. Buradaki araçları göremeyiz. Onların önüne kırarak tehlikeli harekete sebebiyet verebiliriz. Şimdi burada bir sıkışma oldu. Ne yapman lazım? Arkasında değil, solundan doğru geçmen lazım. Evet, gazla değil de böyle frenle, kontrollü. Daha erkenden o kamyonun soluna doğru geçmeliydin. Bu seni ne yaptı? Biraz yavaşlattı. Tehlikeli dar alana götürdü. İlerliyor. İlerliyoruz. Şimdi yokuş kalkış noktasına ilerleyeceğiz. Turuncu arabanın arkasında duralım. Nasıl duruyoruz? Sağ sinyal ayna kontrol yaparak duruyoruz değil mi? Sağ sinyal ayna kontrol yapmazsak neydi? Kırmızı kart. Yakalandın. Şimdi tekrar çıkıyoruz. 30 saniyen doldu diyor. Yokuş kalkış noktasındayız. 30 saniye bekletiyor. Sonra hazırsan çık diyor. Ne yapıyoruz?
Önüm boşsa düz çıkıyorum sinyal verip.
Evet.
Boş değilse
3 altın kuralımız vardı. Sol sinyal. Verdi sol sinyalini. Vitesini D'ye attı. Aynasını kontrol ederek başarılı bir şekilde çıktı. Güzel. Yokuş kalkıştan da çıktı. Nereye doğru gidiyoruz şimdi?
geri geri şeye gidiyorum.
Geri geri.
Geri geri
Geri geriye değil de ondan önce bir tane daha var. Neydi o? Ani fren alanı.
ani fren o.
Ani fren alanında ne yapıyoruz? 30 kilometre hızla giriyoruz. Bakın sınav günü. Şimdi biz girmeyelim. Sınav olduğundan engel olmayalım.
Evet.
Sınav günü burada bu şekilde dubalar var. 30 kilometre hızla gidiyorsunuz. Bakın şu anda aracı izliyoruz. 46 numaralı aracı. Bas dedi. Bastı, durdu. Stop etmeden durulması lazım.
Stop edersek eğer ne olur? Kalırız.
Evet.
Otomatik araç stop etmediği için avantajlıyız. Ama çıkarken yine 3 altın kuralı unutmuyoruz. Neydi? Sinyal vererek çıkacağız. Vitesimizi D'ye alacağız ve solumuzu kontrol ederek çıkacağız. Düz bile gitsek sinyal vererek çıkıyoruz. Ve önümüz boşsa her zaman düz çıkıyoruz. Yine geldik 25 metre geri alanına. Bu güzergahta buradan başlıyor. Böyle burada arabalar varsa size diyorlar ki en baştaki arabanın soluna geçin. Evet, yol verelim sınav arabasına. Evet, sinyalini vererek çıktı bakın. Biz şimdi yapmayacağız 25 metre. İlerleyelim. İlerleyelim. Buradan sağa doğru girin, bu taralı alana önüne çekin diyorlar. Sağ sinyalinizi vererek gireceksiniz tabii. Sinyal vererek girmezsek bu alanlara yine kırmızı kart olabilir. Sinyalimizi vereceğiz. Sağa aynamızı kontrol ederek gireceğiz. Sonra 25 metre kurallarına göre yapacağız. Yine bunun da detaylı anlattık. O yüzden bunu geçiyorum. Güzergahta nerede nasıl davranılır püf noktaları paylaşmaya çalışıyorum. Önümüzdeki sınav aracı gibi şeridi ortalayarak ilerliyoruz. Artık sıradaki yer neresi Hilal? En son park var.
Park yapacağız.
Geri park.
Paralel park.
Paralel park ya da duba park olarak isimlendirilen alana size nasıl öğretildiyse 3 manevrada ya da 2 manevrada park ile parkımızı yapıyoruz. Yine buradaki park alanına yaklaşırken de eğer 2 manevrada park yapacaksanız yerdeki beyaz çizgi ve dubalar arasına lastikleriniz gelecek şekilde yanaşmanız lazım. Bakın öndeki sınav aracı lastiklerine bakın, sağ arka lastikleri beyaz dubayla beyaz çizgiyle duba arasında güzelce konuşlandırdı. Hocalar indiler. Sonrasında araba kendini hazırlıyor ve bu araya park yapacak. Arkadaki komisyon başkanı ve hoca takip ediyor. Buradaki parkın yapılışını da detaylı olarak yine paylaştık. Dediğimiz gibi güzergah videosu. Parkımızı yapıyoruz. Parkın kurallarını, nerede nasıl yapılacağını, hata yaptığınızda nasıl kurtaracağınızı buradan yapabilirsiniz. Sonrasında parkı yapıp çıkıyoruz. Biz de ilerleyelim. Parkı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bu güzergahta eğer müsaitse L park, yani yoğunluk azsa o gösterdiğim yerde yaptırıyorlar. Bazen de sizin geçtiğiniz esnada yoğunluk çoktur. Parkı yapıyorsunuz. Parktan sonra yaptığınız da olabiliyor. Buna komisyon başkanı karar veriyor. Yoğunluğa göre. Daha sonra buradan parkınızı yaparak çıkıyorsunuz ve soldan ilerleyelim Hilal. Başlangıç noktasına doğru gidelim.
Bu kavşaktan da nasıl devam edilir? Arkadaşlarımız öğrensin. Sinyalimizi veriyoruz. Evet, sağa döneceğimiz için sağ sinyalini verdi. Başımızda soldan gelen arabaları kontrol ederek temkinli bir şekilde kendi şeridimize doğru, evet güzel topladım. Kendi şeridimize doğru, orta şeride doğru giriyoruz sonrasında. Şerit değiştireceksek sinyalleri, ayna kontrolü unutmuyoruz. Şerit değiştirirken sinyal, ayna kontrol ve direksiyonu yavaşça çevirerek şerit değiştiriyoruz. Şerit değiştirme çok çok önemli. Hatalı şerit değiştirirsek, tehlikeli hareket yaparsak kalmamıza neden olur. Daha sonra da bakın başlangıç noktanız neresiyse burada başlangıç noktanızda duracaksınız. Şimdi dolmuşun arkasında duralım biz. Sağ sinyalini veriyorsun. Aynanı kontrol ediyorsun. Evet. Beyaz çizgiyle duba arasına aracımızı gelecek şekilde koyuyorsun. Biraz daha ilerleyelim. Ve burada duruyoruz.
Evet.
Durduk. Peki sınav bitti mi? Hala daha bitmedi. Aracı teslim etmenizi bekliyor. Ne yapıyoruz?
İlk başta şey yapıyoruz.
Kontağını kapattı.
Sonra park alanına alıyoruz.
Evet.
Ondan sonra
El freni çekti. Olur. Yani sınav için başarılı ama normalde önce el frenini çekmesini, sonra parkı bırakmasını istiyoruz. Tersini yapsa da kalmasına sebebiyet vermiyor. Fakat doğrusu bu. Yükü el frenine bindirdikten sonra vitesi P'ye alıyoruz. Kontağı da kapattık. İnşallah geçtin sözünü duyarak sizin de bitirmenizi istiyoruz. Videomuzu beğendiyse arkadaşlar bize destek olmasını, güzel yorumlarıyla bizi nereden, hangi ilimizden takip ettiklerini yazmasını bekliyoruz. Herkese başarılar.